Yer ediniyorsun.
Neydi senin arabeskle ilgili bir cümlen vardı?
Evet, yani orada bir kadını arabeskten çıkarabilirsin belki ama kadının içindeki arabeski çıkaramıyorsun.
Neydi o?
İçindeki arabeskin örüntüsüyle gidiyor Boran değil, Boran'ın kardeşi olan Cihan'ın hayatında kendisine yer ediniyor.
Ben kendimi bu tür konularda izleyici olarak aldatılmış hissediyorum. Yani şu ana kadar bana Bora ölmüş diye dizi izlettirenler sonra bir gün geliyorlar diyorlar ki Bora ölmemiş. Bir senedir bitkisel hayatta olan birisi düşünün ki bütün kaslarını kaybeder.
Kaz.
Hiçbir kası kalmaz. 40 kiloya falan iner. Yüzünde böyle bütün o yakışıklılık ve güzellik, hani hafif beyaz, bütün bunlar olmaz ama sanki Boran yeni jimden çıkmış istirahatini yapıyor gibi gözüktü.
Evet, çökükler. Merhabalar herkese. Fark ediyoruz ki biz dizilerden konuştukça izlemelerimiz artıyor, bize olan ilgi artıyor. Tabii ki ama biz bu ilgiyi beğenilerde, yorumlarda da görmeyi her zaman istediğimizi tekrar hatırlatmış olalım. Bu hafta yine bir diziyle devam edelim dedik. Çünkü çok beklemediğimiz şeyler yaşandı favori dizilerimizden bir tanesinde. Ama tabii ki biz burada düz bir dizi okuması da yapmak amacında değiliz. Hani programımızın konsepti gereği hani hem diziden hem karakterlerden bahsedeceğiz ama onun altında da bir takım açılımlar, çözümler yapmaya çalışacağız. Peki favori dizilerimizden biri olan Uzak Şehir'de Vural Bey neler oluyor?
Bugün aslında Uzak şehirdeki iki kadın ve onların arasında kalan bir adamı biraz daha detaylı konuşalım dedik ama en önemli konu dizi neredeyse başa döndü.
Hı hı.
Dizi başladığı zaman yurt dışından bir cenaze geliyordu ve o cenazenin Mardin'e inmesiyle birlikte dizi başlıyordu. Şimdi ise yurt dışından gelen cenazenin, Bora'nın meğer ölmediğini, aslında yaşadığını görmüş olduk. Dolayısıyla dizinin bugüne kadar olan her şeyi başa sardı. Bir kere şunu söyleyeyim, yani ben kendimi bu tür konularda izleyici olarak aldatılmış hissediyorum. Yani şu ana kadar bana Bora ölmüş diye dizi izlettirenler sonra bir gün geliyorlar diyorlar ki Bora ölmemiş. Burada senarist olmanın çok önemli bir hem zorluğu hem avantajı var diyeceğim. Zorluk şurada, yani her hafta 2 saatlik bir ekip olarak yayın yapmak, buna hazırlanmak, bunun senaryosunu yapmak çok güç bir iş. Ama öbür yandan da ne yaparsanız onu haklılaştırabileceğiniz bir yer oluyor. İşte burada olduğu gibi yani niye Boran ölmemiş? Çünkü işte kaza almış, kaza sırasında yanında birisi varmış. Yanındaki adam ölmüş, Boran bitkisel hayata girmiş. Ama işte oradaki canlı kalan adam öbür adamın kafasını ezmiş, tanınmaz hale gelmiş, bir elbiselerini değiştirmiş, onun kimliğini ona koymuş.
Tüh Allah'ım da bilmem ne de. Aynen. Sanki bu adamı yıkamaya girmediler.
Bu adamı kimliğini koymuş. Yani evet, sanki orada çünkü normalde hani detaya inersen orada tabii ki Kanada'da polis morgda teşhis yapar, yüzü tanınmıyorsa vücudundan herhalde eşi falan tanır.
Hı hı. DNA yani bu çocuğu var, DNA karşılaşacak.
Burada geldi sen herhalde Mardin'de yıkama oluyorsa hani Tamam yüzü tanınmıyorsa bile az çok vücudundan filan tanınabilir.
Evet. Eli kolu falan.
Bir de bitkisel, yani tam kaza sırasında herhalde ilk akla gelen şey hala canlı olan birisini mümkün olan en kısa zamanda hastaneye yetiştirmek olur filan filan. Ama bu tür şeyler dediğim gibi çok senarist bir şeyler söylüyor ve o bir şeyler söylüyor yuvarlak olarak geçiyor. Ve sonunda biz zaten diziyi başa dönmüş gibi başlıyoruz. Bu arada gene bir noktayı daha söyleyeceğim. Boran'ı gösterdiği zaman bitkisel hayatla işte gelmiş hem İstanbul'da hem Mardin'de gösterdiği zaman benim ilk izlenimim sanki birisi bir spor yapmış, jimden çıkmış, sonra hafifçe işte biraz ne bileyim sauna buhar banyosuna girmiş, biraz masaj ve cilt bakımı yapmış, sonra istirahate çekilmiş gibi bir izlenim edindim.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani bir senedir, çünkü evet, bir senedir bitkisel hayatta olan birisi düşünün ki bütün kaslarını kaybeder.
Canlılık. Evet. Kaz. Tabii tabii.
Hiçbir kası kalmaz, 40 kiloya falan iner. Yüzünde böyle bütün o yakışıklılık ve güzellik, hani hafif beyaz, bütün bunlar olmaz ama yani sanki Boran yeni işte istirahat, jimden çıkmış istirahatini yapıyor gibi gözüktü.
Evet evet. Çökükler.
Bu da işin diğer enteresan tarafı oldu. Ama ben özellikle bu noktada ben bu tür çok yüksek twistlerde kendimi aldatılmış hissediyorum.
Hı hı. Bir de bunlar üzerine konuşurken şey fark ettik ki hani böyle hesaplamalar üzerinden Ecmel zaten bu Bora'nın kendi çocuğu olduğunu ay hesaplaması üzerinden nasıl yapamıyor ya falan diye böyle bir kaldığımız bir şey. Çünkü orada hani sadakatin neden sadakat olduğunu anlamaya çalışırken hani o şeyden işte yuvarlanmadan önce, uçurumdan yuvarlanmadan önceki işte Ecmel'in paçalarına yapışıp Ecmel bırakma beni dediği yerde herhalde zaten o gün amacı çocuklarını Ecmel'e söyleyip bir artık yuva kurmalarına dair bir yola sevk etmekken Ecmel diyor ki sorry, ben başkasıyla evleniyorum, Mardin'e gidiyorum, kusura bakma benim.
Hı. Hı.
Tabii bu kadar tatlı geçmiyor o. Özellikle de Mardin'in işte o patriyarkal düzeni içerisinde Ecmel'in savurduğu tekmeler sonucu herhalde yuvarlanan bir sadakat söz konusu. Ama işte böyle bir yerden yani hani sadakat o uçurumun dibinden kendisini tekrar tepelerin başına nasıl çıkarmış? Dizi bir yerde hani asıl tartışma konumuza gelecek olursak böyle bir aslında kadın karakterin inşası üzerine bir böyle hayat geçiyor orada Mardin'in o aşiretler arası çatışmaları içerisinde.
Neden? Çünkü orada aslında zaten kimsesiz, zaten bir böyle hani besleme gibi bir evde yetişmiş bir genç kadının, neredeyse hatta kız çocuğu o zaman 17 yaşında, kendini bir güç nesnesine dönüştürmesi ve bununla ilgili olarak da o patriyarkayla nasıl bir pazarlık yaptığının hikayesini aslında çok güzel anlatan bir şey. Yani Sadakat dizinin normalde yorumlara bakarsak en sevilmeyen karakteri. Neden? Çünkü sürekli kötülük yapıyor, sürekli sevenleri ayırmaya çalışıyor. Çok katı bir kadın, çok sert bir kadın. Sevmiyoruz öyle karakterleri normalde ama öyle bir yerde hayatta kalmanın yolu aslında gerçekten bir hanımağa olarak kendini bir aşiretin başına pozisyonlandırmak olduğunu da bir yerde unutmamamız lazım. Çünkü hani o kadar zaten hani acımasızlıklar, eşitsizlikler zaten güç dengelerinin sürekli sallantıda olduğu bir yerde bir zaten patriyarkayla bir pazarlık yaparak işte o Deniz Kandiyoti'nin terimiyle kendini orada pozisyonlandırıyor. Oğulları önce işte eşinin, ağa eşinin üzerinden, ondan sonra da işte böyle büyük oğulları üzerinden oradaki bütün gücü koruyor ve hani o bütün aile düzenini korumak için de elinden gelen her şeyi gözünü bir saniye bile kırpmadan yapabilen bir kadın Sadakat.
Alev Alatlı'nın çok benim zaman zaman tekrarladığım bir sözü vardı. Türkiye'de kovboy çıkmaz, erkek kovboy, kovboylar erkek işte erkek yalnız yaşayamaz, tek başına yaşayamaz. Çünkü kadın oğlunu, erkek çocuğunu kendine bağımlı yetiştirir. Bu bağımlılık ekonomik bağımlılık falan değildir, duygusal ihtiyaç ve en sonunda bana bağlı, benim sözümü dinlesin bağımlılığıdır. Biraz sevgisel bir bağımlılık diyelim. Sonra bir aşamada bunu erkek çocuğun karısına devreder. O devralır o bakım işlerini ve bu duygusal bağımlılığı, ihtiyaç bağımlılığını. Ama bu ikisi arasında bu devir teslim tam olarak hiçbir zaman bitmez. Daima alttan alta bizim gelin kaynana çekişmesi diye çok konuştuğumuz veya çok konuşulan konu devam eder. Çünkü bana mı daha çok bağımlı, sana mı daha çok bağımlı duygusal açıdan hangimizin sözünü dinliyor? Bu hep devam eden bir çatışma olarak devam eder. Aslında Sadakat ve Ali arasındaki çekişme de Cihan'ın üzerindeki otoritenin veya Cihan'ın bağımlılığının kimin üzerinden devam edeceği, Cihan'ın en son tahlilde kimin sözüne daha fazla bakacağı tartışması. Bu hep orada devam eden bir tartışma. Bu çatışma orada yürüyor. Cihan üzerinden, bir erkek üzerinden yürüyen bir sahiplenme tartışması bu anlamda sürüyor. Sadakat Hanım'la ilgili söylediğine ek olarak şunu söyleyeceğim. Orada gerçekten çok net bir karakter. Çünkü bir düzenin, bildiği bir düzenin, bir aşiret düzeninin, geçenlerde de konuşmuştuk zaten, Çökmekte olan bir feodal düzeni, aşiret düzenini korumaya çalışan, bütün bildiği o ve onun içinde kuralları, geleneklerini muhafaza etmeye çalışan net bir karakter Sadakat Hanım. O yüzden de bu düzeni korumak ve bu bildiklerini yapmak açısından da çok net tavırları var. Hani yanlış bir şekilde erkek gibi kadın falan denir ya bazen bir şekilde kötü bir benzetmedir ama ne demek istediğini de anlatabilir.
Evet, evet.
Sadakat aslında bir düzeni koruyor orada ve net bir karakter ve o düzeni, çökmekte olan bir düzeni her şeye rağmen koruduğu için çok net bir karakter gösteriyor. O yüzden hani kadın olarak da oradaki en sağlam karakter bence.
Çok doğru yani orada şey çünkü hani Alya'yı seviyoruz hani böyle çok tatlı minnoş vesaire de yani karakter olarak incelediğimizde tamam yani hani her şeyde en iyisini yapmaya çalışırsın da insan doğası öyle bir şey değil. Yani birazcık böyle insanın çiziği olur, böyle yanlışları olur. Her zaman her yerde her şeyin en doğrusunu yapamayabilirsin. Ama hiç de hiç kaprisi yok. Herkes için en doğrusunu yapmaya çalışıyor. Herkes için işte böyle bir orta düzen kurmaya çalışıyor tavrı birazcık böyle aslında gerçekçiliği zorluyor. Özellikle yani Mardin gibi bir coğrafyada sadakat mı gerçektir, Alya mı gerçektir? Valla sadakat gerçektir. Alya'da demin konuşurken de hani fark ettiğimiz o şey gerçekten çok bence de ama bir yandan onun neden Mardin'de kaldığı, yani Kanada'dan gelen bir kadın olarak neden Mardin'de kalmayı seçtiği konusuyla ilgili olarak şey gerçekten doğru. Bu kadın aslında bir önceki sezonun bütün aslında örüntüsünde ne gördük? Bu bir pavyon kadınının yetiştirdiği, babasının bile bilmediği ve de artık böyle ne zaman ki artık böyle birazcık yaşı büyüyüp böyle serpilmeye başladığı zaman annesiyle beraber eve gelen adamların da böyle gözüne batmaya başladığı yerde kendini kurtarmak için evden uzaklaşan, evden kaçan, ondan sonra işte evden kaçtığı için de işte öğretmeni yardımcı olmuş. Kanadalı öğretmeni artık hangi ilk şeye gitmiyormuş herhalde, devlet okuluna gitmiyormuş Alya Hanım ya da burslu olarak Robert falan öyle bir yerde mi okuyordu acaba diye soru işaretleri aklımızdan geçiyor hikaye örüntüsü üzerinden. Ama ne yani orada bir en basitinden olmayan bir baba figürü. O yüzden böyle hani gidip Kanada'da yani Kanadalı bir adamla böyle daha böyle hani eşitlikçi şey bir hayat kurmak yerine sen gidiyorsun Kanada'da Mardin'den gelmiş böyle ailenin de büyük oğlu. Bir de hatta birilerini öldürüp gelmişti falan galiba orada yani zaten orada bir Aynen orada zaten böyle bir hani aşiretsel böyle cinayetler var.
Evet, tabii tabii. Onun için kaçmış zaten.
Kaçmış gelmiş adam. Sen gidiyorsun yani o kadar Kanada'da öyle bir adamı buluyorsun. Ondan sonra hadi adamın cenazesi diye geliyorsun bu sefer Kanada'da.
Mardin'e. Orada da işte böyle yine böyle güçlü erkek karakterler aslında senin karakterine çok zıt olması gereken bir şeyken ama içindeki aslında korunmamışlık şeyinin çağrısıyla böyle bir kendini koruyacak figürlerin hayatında yer ediniyorsun.
Neydi senin arabeskle ilgili bir cümlen vardı?
Evet, yani orada gerçekten hani yaşanan şey hani bir kadını arabeskten çıkarabilirsin belki, yani arabesk görüntüsünden çıktı ama ne oldu?
Neydi o?
Kadının içindeki arabeski çıkaramıyorsun. Dolayısıyla da kadının içindeki arabeskin örüntüsüyle gidiyor burada. Bu sefer hani Boran değil, Boran'ın kardeşi olan Cihan'ın hayatında kendisine yer ediniyor.
Evet, bu dizinin en şaşırtıcı tarafı tabii ki senaryo öyle yapılıyor ama mantık açısından olmayan şey Alya gibi bir kadının Mardin'de yaşamaya devam etmesi. Evet, başta tehdit ediliyor, işte bu benim torunum falan deniliyor ama torunun eğer alıp götürürsen senin peşine düşeriz, şöyle yaparız, böyle yaparız, sen git torun burada kalsın gibi şeyler çıkarılıyor ama tabii ki az çok okumuş bir insan bilir ki o torun Kanada vatandaşı, orada Kanada'da doğmuş. Muhtemelen Alya da Kanada vatandaşı. Yani Kanada Büyükelçiliğine iki tane e-posta atsa, muhtemelen e-posta atmayı biliyordur diye varsayıyorum. Yani o dolayısıyla yani Kanada Büyükelçiliği kendi vatandaşını orada bırakmayacağı gibi çok ciddi bir olay haline bile gelebilir o.
Ne doktor hanım azıcık.
Dolayısıyla gerçekten gitmek isteyen, çocuğunu da kendi bildiği gibi yetiştirmek isteyen güçlü bir kadın bunu yapabilir çok rahatlıkla. Ama Alya bunu yapamıyor. Daha cılız kalıyor, daha gevşek kalıyor ve sonunda orada kendisine bir hayat alanı inşa etmekte Cihan üzerinden olmaya başlıyor. Cihan'ın o daha iyi tarafları da olan bir karakter olduğu için Cihan üzerinden, bir erkek üzerinden Mardin'de yaşama ve yerleşme haline geliyor. Bundan sonrası tamamen ikisi arasındaki duygusal fırtınalar, hani gideyim mi, gitmeyeyim mi, şöyle oldu, böyle oldu. Ama Alya orada Sadakat Hanım'ın aksine aslında daha zayıf bir kadın karakter olarak çiziyor ve daha fazla kendini, oradaki varlığını bir erkekle tanımlıyor. Orada çok ciddi iki ayrı farklı kadın karakteri var ve Cihan her zaman erkeklerin olduğu gibi ikisi arasında evet sonuçta annesinin egemenliğini bence kabul etmeye devam ediyor. Çünkü bütün o konağı yöneten aslında annesi olmaya devam ediyor. Görünürde değil, içeride. Ama Cihan da işte zaman zaman annesine karşı çıkan, annesini tehdit eden ama asla o tehditlerini de sonuca ulaştırmayan birisi olarak devam ediyor ve dediğimiz gibi o da daha önce de konuştuğumuz gibi bir aşiret düzenindeki çöken ekonomiyi kaçakçılıkla filan tamir etmeye çalışan, düzenlemeye çalışan, toprağın değersizleşmesini kaçak ürünlerle, ki bu sırada o sigara kaçakçılığı, petrol kaçakçılığı nedeniyle bir sürü şeye de el konuldu Türkiye'de şirketlere.
Hı hı.
O da öyle sürdürmeye çalışıyor. İki kadın arasındaki farklar bu, oğlan da iki kadın arasındaki erkek de ikisini idare etmeye çalışmak durumunda.
Hı hı. Orada zaten hani bir yandan da belki Alya'yı iki farklı açıdan değerlendirmek de mümkün. Alya bir böyle hani kadın adamların hayatında bulunan bir Alya var. Bir de tabii anne Alya var. Hani her ne kadar sevgi dolu, işte çocuğunu en iyi şekilde yetiştirmeye çalışıyor, sevgiyle yetiştirmeye çalışıyor. Bunlar tamam cepte ama ne zaman ki çocuğu işte tehdit altına girdiği zamanlarda içinden bir ne çıkıyor işte böyle ejderha diyebileceğimiz, işte ne bileyim aslan diyebileceğimiz, kaplan diyebileceğimiz, yani kadın bir anda on kaplan gücünde bir hale gelebiliyor.
Hı hı. Annelik gücü.
Onu o hallerini görebilmek de tabii etkileyici yani. Bunun işte bence en zaten ikonik görüntülerinden bir tanesi. Bunu işte gönderiyorlar konaktan.
Hı.
Cihan da içeride galiba o sırada. Zaten o ortam sadakate kalıyor. Hem hanımağa hem baba ağa. Her türlü ağa yani.
Her şey.
Ne oluyor? Gönderdi kadını. Ne oldu? Tabii ki erkek toruna sahip çıkacaklar. Niye? Çünkü daha iyisi yapılana kadar eldeki şeyin, aşiretin geleceği tek şey Cihan Deniz. Dolayısıyla ona da el koyacak. Hani o erki devam ettirmek için. Ama işte Alya orada devreye giriyor. O diyor ben işte çocuğumdan ayrı kalmam. Ne oluyor? Konak kapısını bir güzel ateşe veriyor. Benzin döküp yakıyor. Yanan kapıların ortasından geçiyor. Ondan sonra da ben buradayım diyebiliyor. Ama bunu her zaman tabii ki bu kadar böyle güçlü bir halde yapamıyor. Yani en son çünkü hani bu sezon başında gördüğümüz hikaye asla da güzellemeyeceğim yani. Çünkü orada yaşanan şey bir kadın cinayetiydi. Ne zaman ki Mine artık gidecek, zaten çocuğunu da kaybetmiş, kaybedecek hiçbir şey kalmamış. Gidecek Ecmel'e söyleyecek, Boran senin çocuğun, ben bunları biliyorum, belgeleri var vesaire diyecek. Öyle bir durumda işte Alya böyle arkasından böyle fino köpeği gibi koşmaya çalışırken orada tak diye durumu çözen, Cihan Deniz'i koruyan, senin çocuğunu ben korudum cümlesini hak ederek söylemesini sağlayan kişi yine ne oldu? Sadakat Hanım oldu. Eli bir saniye bile titremeden Tek bir, ne yazık ki tabii ki bu bir kadın cinayeti olduğu için yine söylüyorum, savunmuyorum. Orada çünkü ataerkinin uzantısı, her ne kadar bir kadın kadını öldürmüş olsa da Sadakat Hanım öyle bir öldü.
Bir senaryo akışı için konuşuyoruz.
Evet yani hani kadını Mine'yi öyle tek şeyde eli titremeden öldürmüş oldu. Ondan sonra da gayet şey, al oğlum gir hapse bu silahı <laughs> diye de böyle çok hani sırada aşiret içinde aynen yani hani vallahi aynen yani bir bizim işte şeyde olimpiyatlarda ikinci olan abimiz şu anda yeni Avrupa şampiyonlarında altın madalyayı da almış.
Cool yani falan. Normal bir iş. Evet.
Helal olsun. Bir eli titremeden vuran o var. Bir de işte aynen Sadakat Hanım, bir sonraki olimpiyatlarda kendisini de bekliyoruz.
Bir de sadakat.